Yayınıma hoş geldiniz değerli izleyenler. Ermenistan yine Ermeniliğini yapacak, değil mi? Ermenistan'la barış diyenler, evet, Ermenistan'la barış diyenler ateşle suyun aynı anda bir arada bulunacağını düşünenlerdir. Niye bunu söylüyorum? Havadan, tabii ki havadan sallamıyorum bu lafı. Bu laf gerçekler, sahadaki gerçekler. Ermenistan ordusu Azerbaycan'a saldırdı ve ateşkesi bozdu. Artık batıdan gelen silahlarla, evet artık batıdan gelen silahlarla ve gitgide Fransız ve Hindistan yapımı silahlarla Azerbaycan'ı vuracaklar. Putin gelir gelmez Ermenistan neden vurdu? Hiç bu şifreyi düşünen var mı? Putin'in Azerbaycan ziyaretinde neden vurdu şu anda Azerbaycan'ı Ermenistan? Anla, diyor ki seni Rusya kurtaramaz. Amerika arkamda, Milli Savunma Bakanlığı'nda Amerikalı general var, emretti vurdum diyor. Haberiniz var mı? Erivan'da Ermenistan Savunma Bakanlığı'nda bir tane A B D'li general Ermenistan ordusunu yönetiyor. Azerbaycan'a büyük bir savaş ilan edecekler demiştim. İkinci Karabağ Savaşı'nı tahmin eden serbest kürsü şimdi diyor ki Ermenistan ateşkesi bozdu, artık büyük, büyük şehirlere füzeler fırlatacak. Putin niye geldi ona değineceğim. Ama bu ziyaretin birkaç paradigması var. Putin Azerbaycan'a artık Türklerle çok yaklaşma diyor. Putin gayri resmi olarak bana asker yolla diyor. Yani siviller katılmış gibi. Gerçek tahminler değil, gerçek bilgiler. Niye söylüyorum? Birçok tabii ki ajansı takip ediyoruz. Azerbaycan'dan böyle taleplerin gelmesinin Putin'in bizzat ziyaretinin ana nedenlerinden birisi. Çünkü saldırı var ve cephede savaşacak cengaver askeri azaldı. Çok asker var ama savaşmak istemiyor. üç. Batı dedi ki Ermenistan, Batı dedi ki artık buraya kadar. Putin geldi ve Ukrayna'yı vurdum. Seni de Putin geldiğin ülke Azerbaycan'ı vurdum. Gördünüz mü? Gördünüz değil mi? Putin'in Bakü'de vodkasını yudumladığı saatlerde, sabah kahvaltıdan sonra vodkasını yudumladığı saatlerde Ermenistan, Batılı general A B D'nin generalinin tabii ki tazikiyle ve emriyle Azerbaycan'ın Kelbecer şehrini topa tuttu. Bu bir milat. Artık ateşkes bozuldu. Batı destekli Ermenistan ordusunun ve Batı lejyoner askerlerinin ve bir kısım Hintli eğitime tutulmuş Ermenistan'da kalan Hint kökenli askerlerin cephedeki faaliyetlerine tanık olacağız. Beni üzen şu, Azerbaycan sınırındaki Ermenistan savaş hazırlığı neden medyadan saklandı? Neden bizim medyamız, Azerbaycan medyası şu anda Kelbecer hattındaki kazılan, savaş için kazılan yeraltı karakollarını ve siperlerini neden konu edinmedi? Ya bu ne rehavettir ya? Azerbaycan'ın tüm şehirlerine yakın dönemde büyük silahlarla saldıracaklar. Bu sebeple Azerbaycan'ın Türkiye'nin geliştirdiği hava savunma sistemlerinden sipariş vermesi ve bunlardan ülkeye edinmesi gerekir. En kesin çözümlerden birisi budur. Putin geliyor Bakü'ye. Bakü'de evet Putin gezerken sen Azerbaycan'ı vuruyorsan burada Batı'nın bir meydan okuması vardır. Batı'nın bir mesajı vardır. Size diyor, evet size diyor gerekeni yapacağız. Biz de diyoruz ki bu birlikteliğe de karşı, bakın Aliyev'e de ultimatom. Amerikalı general vurduruyor. Çünkü Ukrayna'daki hasımları Putin Azerbaycan'dan, Kafkasya'dan mesaj veriyor gittim diye. A B D'de Ermenistan'dan mesaj veriyor aldım diye bombalatıyor senin Kelbecer'ini. Artık eskiden Rusya bombalatırdı Kelbecer'i, şimdi A B D bombalatıyor. Eskiden Rus'un yaptığı ihaleleri şimdi Batı veriyor Ermenilere bu ihaleyi. Ve ne oldu? Yaralı veya şehitle ilgili bir bilgi verilmedi. Ama şunu bilin ki Putin'in ziyareti nedeniyle yaralı ve şehit bilgisi verilmemiş olabilir. Putin'in ziyaretini gölgelemesin diye. Burada Azerbaycan Milli Savunma Nazırlığı'nın yakın dönemde açıklama yapmasını bekliyoruz. TÜRKİYE ve Azerbaycan dostluğu bölgenin tek teminatıdır. Rusya'nın bölgedeki agresyonları, Türkiye'den yapılan davetler o kadar çok ki hala gelmemiş, hemen yanı başımızda kardeşimize gitmiş ama şunu da söyleyelim. Evet şunu da söyleyelim. Özellikle Lukashenko. Evet Lukashenko gibi birçok koklu isim hiçbir zaman Azerbaycan lideri olmamalı. Yani Lukashenko gibi veya başka böyle soğuk bloku ülkelerinde Rusya güdümündeki ülkeler gibi hiçbir ülke olsun istemiyoruz Azerbaycan'ımız için. Ama şu bir gerçek ki artık atacağımız adım, artık yapacağımız adımlar geleceğe dönük olmalı ve Azerbaycan bir maceradan kaçınmalıdır. Putin'in bu kadar büyük bir bayram eder gibi gezinmesi, Bakü'de gösteriler yapması, şovlar yapması, Aliyev'le görüştüğünde yakasını bakarsını açması tabii ki ciddiyetsizlikti. Ama onun geldiği günün sabahında AZERBAYCAN vuruldu. Bu mesajın dik alasıydı. Artık düşman bir değil, bir de A B D karşımıza çıktı. Lütfen bu yayını beğenin. Bu yayını sevdiklerinizle paylaşın. Hemen yayının altında beğeni, like tuşu var. O tuşu kıralım arkadaşlar. Şu anda bu önemli gelişmeyi sizlere bildirdim. Çünkü Putin geldiği zaman vurmaları, artık buraya biz gelişi güzel vuracağız. Kendinize çeki düzen verin diyorlar. Putin'in ziyaretinde dediğim gibi iki lider birbirlerine övgüler yağdırdılar. Stratejik işbirliğini geliştireceklerini söylediler ama işin içine açıklamadılar. Bir, Azerbaycan'dan muhtemelen mühimmat gidecek. Bunu iki iki dört bilin. Azerbaycan'dan tıbbi yardım gidecek Rus cephesine. Üç, Azerbaycan'dan e, özellikle korkarım ki, korkarım ki askeri ekipmanın yanı sıra bir kısım askerler gidecek. Evet, bir kısım askerler gidecek. Bu da tabii ki benim hiç istemediğim bir şey. Hiçbir Türk'ün istemediği bir şey. Putin'e diyoruz ki defol Azerbaycan'dan. Azerbaycan'ın liderinin Putin'le görüşmesindeki sıcak diyalog tabii ki Batı'yı rahatsız etti. Ve hemen hemen Kelbecer'i ateş altına alarak Putin'e de mesaj verdiler. Ama şunu bilin. Türk akıllıdır, Türk geleceği görendir ve Türk kurmay zekası bölgede yeni planlarını ve agresyonlarını yapar. Hiçbir zaman bizim diz çökeceğimizi, Rusya'nın ve A B D'nin bölgede hükümran olacağını kimse düşünmesin. Ama Putin ticareti arttıralım, Rus okulunu fazlalaştır diyor. Ey Putin, Moskova'da kaç tane Türk okulu var? Bırak şu Türklüğün yakasını, bırak şu Türk dilinin yakasını. Aliyev'e de çağrımız. Putin mi kızıyor Şuşa'daki Türk okullarına? Evet, Şuşa'da Türk okulu açılmalı, Şuşa'da Türk üniversiteleri açılmalı ve AZERBAYCAN ve TÜRKİYE şampiyonları artık ortak bir TÜRKİYE Kupası maçları yapmalıdır. Yani her sene bir e, Türkiye'nin şampiyonuyla Azerbaycan'ın futbol şampiyonu TÜRKİYE Turan Kupası yapmalıdır. Daha sonra bu Kazakistan, Kırgızistan, Türkmenistan, Özbekistan gibi ülkelere yayılmalıdır. Her anlamda spor, dil, her anlamda birleşmeli ve güçlü olmalıyız.
Evet değerli izleyenlerim, bir dahaki yayında yine görüşeceğiz. Hepinizden isteğim. Bugün mesajı verdiler Azerbaycan'a, Batı. Putin'e güvenme, Putin'e güvenme. Putin seninle Bakü'de ziyaretteyken ben senin Kelbecer'ine uzun zamandır vurmuyordum, vururum diyor. Daha büyük tehlike. A B D geldi, Batı geldi. Daha büyük tehlike. Değerli izleyenlerim, bütün arkadaşlarıma hoş geldiniz. Ümit kardeşim, Sayın Adalet, Sayın Demir, hoş geldiniz. Yaklaşık yirmi dakika sonra tekrar bir yayınım olacak. Hepinizi yayınıma bekliyorum. Allah'a emanet olun can kardeşlerim. Hepinizi seviyorum. Sağlıcakla kalın. Ümit kardeşim inşallah yarım saat, yirmi dakika, yarım saat sonra bir yayınımız daha olacak. Sayın Özcan, Sayın Royal'e, Sayın Deniz. Hepinize selamlar Sayın Ali Seferov, Sayın Adalet. Görüşmek üzere.